Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada Türkiye'deki karstik alanlar, rüzgarların yeryüzü şekillerini biçimlendirmede etkili olduğu alanlar ve buzulların oluşturduğu yer şekillerinin görüldüğü alanlar gösterilmiştir. Buna göre haritanın lejantında kullanılan renkler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir kere şu Türkiye'deki dış kuvvetlerle alakalı genel bir algıyı oluşturalım. Bir, bir kere Türkiye'de en etkili olan dış kuvvet akarsular. Yüksek, dağlık, engebeli bir ülkeyim ve çok fazla akarsuyum var. Türkiye'de etki alanı en az olan dış kuvvet buzullar. Neden Türkiye'de buzulların etki alanı çok dardır? Çünkü Türkiye bir orta kuşak ülkesidir. Kutba yakın değilim. Peki Türkiye'de hiç mi buzul yok? Var tabii ki. Nerede var? Yüksek dağlık arazilerde buzullar var. O yüzden şu kahverengi tonuyla gösterilen yerlere bir bakalım. Bakınız Kaçkar Dağları'nın zirvesinde var. Torosların yüksek kesimlerinde var. Hakkari'de buzullar var. Doğu Anadolu'da buzullar var. Bir de çok enteresan bir yer var. ÖSYM sever. Uludağ'ın zirvesinde de dikkat edin, buzullar var demiyorum. Buzulların aşındırmasıyla oluşmuş dördüncü jeolojik devirden kalan sirk çukurları var. Sirk gölleri var, unutmayın. Uludağ'ın tepesinde buzul yok ama buzulların oluşturduğu aşınım şekilleri yani sirk çukurları, sirk gölleri var, unutmayın. O yüzden kahverengiyle gösterilene buzul dedim, bunu aldım. Geldim yeşile. Şimdi dikkat edin. Bir yerde rüzgar aşınım ve birikim şekillerini arıyorsanız bu bölgenin kurak olması lazım. Bitki örtüsünün cılız olması lazım. O yüzden yeşille gösterilen yere bir bakalım. Tuz Gölü'nün çevresi. Bakınız Güneydoğu Anadolu. Buralar Türkiye'nin en az yağış alan yerleri arasındadır. Dolayısıyla yeşille gösterilen de ne olacak? Rüzgar olacak. Geldim diğer renge. Diğer renkte de bakın ne var? Muğla, Antalya, Mersin, Konya'nın güneyi vesaire buraları almış. İşte buralarda Türkiye'de karstik arazilerin en yaygın olduğu yerlerdir. Özellikle Feke ve Taşeli platoları Türkiye'de karstik arazilerin en yaygın olduğu yerler arasındadır. O yüzden karstik yer şekillerini yani lapya, dolin, uvala, polye, obruk gibi şekilleri de burada arayacağım. O yüzden sorumun doğru cevabı A seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.